Amerika'yı kim keşfetti? Amerika'yı Türkler keşfetti.
Kristof Kolomb.
Vallahi ben bilmiyorum.
İlk keşfedenler Müslümanlarmış.
Evet.
Tayyip Erdoğan dediğine göre.
Ama kanıtlanmış Kristof Kolomb.
Kristof Kolomb keşfetti.
Türkler. Evet, en iyi Müslüman denizciler ilk önce keşfetti. Kristof Kolomb daha sonra keşfetti.
Piri Reis olarak biliyoruz.
Amerika'yı kim keşfetti? Aa, Magellan.
Bence Müslümanlar keşfetti.
Napolyon. Kristof Kolomb keşfetti.
Müslümanlar olması lazım.
Kapitalistler keşfetti.
Kristof Kolomb.
Hamdolsun şükür Müslümanız. Önceler Müslüman şey yaptı abla.
Sevgili seyirciler, bu röportajlardan sonra mikrofonu aldım ve bu konuyu en iyi bilecek, Türkiye'de en iyi bilecek ismi İlber Ortaylı'yı buldum. İlber Ortaylı biliyorsunuz, İlber Ortaylı ile söyleşi yapmak da kolay değil. İnsan kendini doğal olarak biraz cahil hissediyor. Neyse, ben ilk olarak Amerika'nın keşfinden başladım. Oradan girdik lafa. Biliyorsunuz Papa önümüzdeki günlerde Ankara'ya ve İstanbul'a ziyaretlerde bulunacak. Papa'nın bu ziyaretleriyle söyleşimizi bitirdik. İlber Hocam, son tartışmaları takip ediyorsunuz.
Hangi tartışma?
Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerika kıtasını kim keşfetti tartışması?
Hiç kimsenin tartıştığı yok aslında.
Ama Cumhurbaşkanı şimdi yeni bir şeyler söyledi.
Şimdi efendim şöyle bir şey tabii bakıyorsunuz en ciddi görünen şeyleri, çalışmaları yapanlar bile bazen böyle şeyler yazıyorlar.
Müslümanlar keşfetti diyor.
Ve bu yazdıkları da tabii etkiliyor muhtelif zümreleri, gençleri, siyasetçileri de.
Siyasetçileri.
Bu tabii bir fantazidir, bir faraziyedir daha doğrusu ama bu faraziyede fantazi çok karışıktır. Şimdi böyle teoriler var. Mesela bir tanesi bir şey var, Menzies diye bir amiral var.
Evet.
Yani ciddi bir coğrafyacı falan gibi görünüyor. Bu zat tutturdu. Çinlilerin biliyorsun orta çağlarda büyük gemileri var. Çok büyük gemiler yapıyorlar. Ve o büyük gemilerden biriyle okyanusu geçti, Amerika'ya ulaştılar. Bu teori bunda çok yaygın. Ve ispatı da kendi kitabından işte görüyorsunuz. Kendilerine has bazı işaretler ve resimler var yazılarında, Çin kaynaklarında.
Nerede? Evet.
O hayvanlar sırf orada var diyor.
Evet.
Bunlar onu gördüler diye tutturuyor. Peki.
Vikingler zaten Norveçliler ve İsveçlilerin soyudur. Danimarkalıların aynı zamanda.
Onlar da mı geçti diyorlar?
Onlar zaten geçtikleri neredeyse 2 kere 2 4. Halbuki 2 kere 2 4'lük bir şey yok ortada.
Evet.
Bir takım yolları çiziyorlar. İşte kalktılar oraya, hatta o tip gemilerle denediler falan. O şeyleri seviyorlar. Fakat siz o yolun ne olduğunu bilerek o teknelerle geçiyorsunuz oradan. Onlar bilmiyorsa bu nasıl oluyor?
Evet.
Yani
Yani bu tartışma bir tek bizde olan bir tartışma değil.
şimdi denen şey şu: usturlap var, bilmem ne var.
Çin'de de var.
Geçtiler, iyi usturlap var da yani kolay mı geçmek? Şimdi hayır, işte o kaynaklar zayıf.
Bir kaynak var mı böyle bir kaynak?
Yani hep böyle ikna edici değil. Aa diye böyle heyecanlandıran, şüphe uyandıran falan şeyler. Ama bilimsel bir kesinlik yok yani coğrafyacı olarak, tarihçi olarak, Bahriye'yi biraz bilen bir insan olarak, hele uzmanlar herhalde pek kolay edemiyor. Şimdi mesela en büyük şey Kolomb'un kendisi.
Evet.
Kristof Kolomb bir tek şey biliyor, bu dünya yuvarlaktır. Ben buradan İspanya'dan çıkar batıya doğru gidersem Hindistan'ın doğusuna ulaşırım. Çünkü Hindistan biliniyor o zaman.
Evet.
Bunun diyor doğu tarafı diyor, hani o ucu bucağı görünmez yani orada diyor. Tabii bu bir faraziye. Gitti bir yeri de çıktı. Hep kendini Doğu Hint adalarında zannetti. Ulaştı Amerika bugünkü işte Antil Adaları civarı falan, San Salvador, Orta Amerika oralar.
Evet.
Ve bunu bilmeden de öldü. Ancak kendisinden sonra bir başka Cenovalı gemici ki meşhur biridir, Amerigo Vespucci. O tekrar oralara çıktı. Bu dedi Hint mint değil ayrı bir kıtadır dedi. Zaten kıtada onun adını taşıyor, onun için Amerika adamın adını taşıyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu gibi şeyleri kullanmak bilmiyorum ne kadar ilginç.
Peki bu Küba'da camiler meselesi var falan.
Şimdi Küba'da camiden çok başka şeyler var Amerika kıtasında.
Cami şey.
Amerika kıtasında bir kere bu Katolik kilisesi geriliyor. Yani bu çok açık bir şey. Bunu herkes biliyor. Burada Katolik kilisesi geriliyor. Bunun nedenleri var. Bir kere kilisenin halkla teması, diyalogu falan kesilmiş.
Evet. Bu cami meselesine nasıl geleceğiz burada?
Cami meselesi diye bir şeyi ben literatürde görmedim. Yani Küba'nın üstünde cami, hayır, bilmediğim şeyi konuşmam.
Böyle bir kaynak da yok.
Millet nasıl biliyor onu da bilmiyorum. Burada bir Latin Amerika Müslümanlar Kongresi topladı hükümet.
Evet.
Hiçbir itirazım yok. Yani bu gibi şeyler olabilir. Gelen oraya Müslümanlar çok açık görünüyor. Ya işte dinini değiştiren bir grup var veyahut doğrudan doğruya yakın zamanlarda göç edenler, Afrika ve Arabistan'dan bir takım Müslümanlar, büyük etnilerden.
Evet.
Amerika'da büyük problem, Güney Amerika'da Katolik kilisesi eriyor. Diyalog kuramıyorlar halkla. Mesela 2. Jean Paul'un zamanında, Polonyalı Papa'nın zamanında çok muhafazakar davrandı. Solcuları falan biraz kakaladı ruhban arasında. Halbuki onlar halkla iyi diyalog kuruyordu.
Evet.
Dominikenler falan, solcu takım.
Ama bu yeni papa biraz daha şey gördüğümüz kadarıyla.
Yeni Papa işte, hayır, gelecek olan kendisi Latin Amerikalı ama yani ne derecede şeysi farklı, yaklaşımı o kitlelere.
Türkiye'ye gelecek olan.
Bu Cizvit biliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla burada çok bir şeyin üzerinde durmak lazım. Hiç bu vakte kadar proselit olmayan, misyoner faaliyeti göstermeyen